Alaaddin Keykubat Üniversitesi Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Palyatif Servisi'nde pilot uygulama hayata geçirildi. Psikolog gözetiminde başlatılan projede hastane imamıyla birlikte hasta ve hasta yakınları ziyaret edilerek onlarla istek ve ihtiyaçları doğrultusunda sohbet ediliyor. Hastane Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, manevi destek alan hastaların tedaviye cevaplarının arttığını, depresif hallerinde düzelme gözlemlendiğini, hasta yakınlarının ise kaygı düzeyinin azaldığını ve motivasyonlarının arttığını dile getirdi. Lakadamyalı projeyle birlikte hastaların ve hasta yakınlarının yaşadıkları acılı, korkulu, yalnız ve ümitsiz hallerinde yanında olabilmekte, soru ve sorunlarına kulak verebilmekte, yaşadıklarına yeni bir anlam verebilmelerine katkı sağlamayı amaçlamaktayız dedi.